Kısa bir aranın ardından on dört on altıya sağlık köşemizle devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz İstanbul Okan Üniversitesi Hastanesi'nden beyin ve sinir cerrahisi uzmanı doktor öğretim üyesi Orkun Koban. Hoş geldiniz Orkun Hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, bugün sizinle birlikte sağlık köşemizde omurga hastalıklarını konuşacağız, tedavi yöntemlerini konuşacağız. Omurga hastalıklarına yakalanmamak için neler yapabileceğimizin aslında tiyolarını da alacağız sizden ama ben ilk olarak omurga anatomisi ve omurgamızın işlevinden bahsedip birazcık izleyicilerimizi bilgilendirmek istiyorum.
Evet. E, bu nokta çok önemli çünkü gelen hastalarda da öncelikle hastalar hemen tedaviyle ilgili bir şeyler sormak istiyorlar ama burada tedaviden daha öncelikli olan e, malum dünyada da önemli olan koruyucu hekimlik. Yani koruyucu hekimlikte normali nasıl koruyacağımızı anlatan bir bölüm.
Evet.
Ee, burada bizim dikkat etmemiz gereken omurgamızın e, sadece omurga değil tüm e, organlarımız için de geçerli bu. E, dikkat etmemiz gereken şeyler var malum. E, bunlara dikkat etmediğimiz zaman da bazı hastalıklar çıkıyor. Omurganın buradaki e, diğer bölümdeki organlara göre avantajı veya dezavantajı daha mekanik bir bölüm. E, yük taşıyan, her türlü hareketimize dahil olan, e, yattığımızda, kalktığımızda, oturduğumuzda bunların hepsinde birebir e, bir faaliyet gösteren bir yapı, bir geçiş bölgesi. E, burada e, omurgamızı daha çok e, arkada iki tane kilidi olan, ön tarafta e, tuğlalar sistemi olarak düşünebiliriz. E, bu tuğlalar sistemini bir arada tutan yapılar arkada, omurgamızın arka tarafında. E, bu arka taraftaki yapılar, sonraki örneklerde de daha detaylı olarak belki onların üzerinden geçebiliriz. Dik durmamızın önemini daha ortaya çıkaran yapılar.
Hı hı.
E, omurgamızın diğer eklem, kol, bacak, e, omuz bölgelerinden farkı sinir içermesi. Yani kanalın içinde bir sinir yapıyı koruyor. Omurganın bir diğer görevi de tüm sinir sistemine bir e, kafes oluşturmak.
Hı hı.
İşte bu nokta e, bazı şeyleri ayırıyor. İşte bu noktada e, olan sıkıntılar sadece bir bel ağrısı, sırt ağrısı değil, sinirin gittiği bölge neresiyse omuz, kol, bacak, oraları da işin içine katıyor.
Peki omurga rahatsızlıkları nasıl ortaya çıkıyor? Siz aslında biraz yüzeysel bahsettiniz ama sebeplerinden birazcık daha açıkça bahsedersek belki kişinin günlük yaşantısında yaptığı hareketlerdir bunlar ve daha dikkat edilir.
Hı hı. Mutlaka her gelen hastaya söylediğim şey ne yapayım da iyileşeyim değil, ne yapmayayım da iyileşeyim hastalığı bu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, maalesef yaptıklarımız neticesinde bir şeyler oluyor. Ee, omurga hastalıkları E, omurganın şu dik duruşunu korumasıyla alakalı bir durumdur. Öne eğik durduğunuz zaman e, bu yük maalesef e, yırtıcı bir kuvvet oluşturuyor arka tarafta.
Evet.
E, kolunuzu, omzunuzu geriye zorlamak, boynunuzu arkaya zorlamak gibi hissettiğiniz o eklem ve bağlardaki yırtılmanın benzeri bir yırtılma kuvveti meydana çıkıyor. Bilindiğinin aksine ağır yük kaldıran işte bir halterciler, bunlar çok nadiren bize gelirler. Çünkü doğru kaldırmayı en iyi onlar biliyor.
Evet.
Ağırlığın üç katını kaldırıyorlar ama problem yok. Ama onlar da ağırlığı kaldırdıkları zaman, dik durdukları zaman e, bir problem yok. Ağırlık biraz öne kaçtığı zaman o ağırlığı atıyorlar. Hiçbir turnuvada bir yerde görmemişsinizdir halteri toparlamaya çalışan. Çünkü e, geriye doğru durduğumuzda bindirdiğiniz yük omurgayı sabitliyor. Daha da güzel bir tutunma sağlıyor. Ama aynı yük öne doğru gittiği zaman bu sefer o yük arkada yırtılma kuvveti oluşturuyor. Şimdi eklem ve bağlar yırtıldığı zaman veya kırıldığı zaman bel kayması, bel ağrısı gibi ağrılarla ilk başlıyor bu durum. E, fakat kemikler arasında yastıkçık görevi yapan disk dediğimiz kıkırdaklar vardır. Bu diskleri çepeçevre tutan bir e, bağ bir yapı vardır. Bu bağ yapı iki kemiğe tutunmuştur. Ortasında diş macununa benzetiyorum. Diş macunu gibi düşünün. Kapağı kapalı bir diş macunu. Şimdi arkada bir yırtık oluştuğu zaman da bu kıkırdak arkaya doğru o yırtıktan çıkarak arkadan geçmekte olan sinirleri eziyor. E bu da fıtık dediğimiz durum meydana getiriyor. O zaman ağrı daha çok zaten bacağa iniyor. Ee, baskının şiddetine göre sadece ağrı da olabilir, sadece uyuşukluk da olabilir. Daha kötüsü güç kaybına da iş gidebilir.
Peki siz aslında sebeplerinin en başında duruş dediniz.
Evet.
İyi duruş alışkanlığı diye bir gerçek var değil mi hocam?
Doğru.
Yani sanırım omurgamızın sağlığı için günlük hayatta en dikkat etmemiz gereken şey duruş. Ee, nasıl durmamız gerektiği konusunda da aslında sizin biraz önceki cümlelerinizden e, notlar çıkartabilir hastalarımız.
Evet.
Eklemek istediğiniz var mı iyi duruş konusuna?
Şimdi duruşla ilgili durum şöyle. E, oturduğunuz zaman e, maalesef şimdi e, oturma mesafesi uzun koltuklar veya yumuşak içine gömüldüğümüz tarzda koltuklar, e, bunlar biraz revaçta ama hiç sevmediğimiz şeyler.
Hı hı.
Eski anneannelerin, babaannelerin kullandığı berjer ufak koltukları daha çok seviyoruz. E, hani tabiri caizse kaykılma dediğimiz oturma, onu hiç istemiyoruz.
Evet.
Şu an bilgisayar teknoloji çağındayız. Herkes mutlaka elinde bir teknolojik aletle ve uzun süreler e, odaklanarak kalmak zorunda kalıyor. E, kısaca söylemek gerekirse öne eğilmemek gerekiyor.
Evet.
Ayakkabı bağlamak için bile öne eğilmememiz lazım. Bir ayak önde çömelmek ya da ayağımız bize gelecek. Oturduğumuz yerde ayağımızı kendimize çekeceğiz. Ayakkabı bağlamaksa eğer bu.
Ee, onun dışında e, otururken dik oturmaya çalışacağız ve dik otursak bile çok güzel oturuyoruz. Bel ve boyun çukurumuzu koruduk, dik bir şekilde oturuyoruz. Bu şekilde bile yarım saat kırk beş dakikayı aşan bir oturma hakkımız yok.
Hı hı.
Arabamız çok kaliteli, üç saat araba sürdüm diye bir hakkımız yok. İşte koltuğumda her türlü yastığım var, desteğim var, iki saat bilgisayar başına çalıştım diye bir hakkımız yok. Çünkü eklemler hareketle beslenir.
Hı hı.
Belli bir hareketsiz kalındığı zaman tüm eklemlerin beslenmesi bozulur. Eklemlerin içinde kan damarı yoktur. Eklemlerin içinde kemikten süzülen sıvılarla beslenir eklemler. O yüzden mesela kol bacak bir alçıya alındığı zaman o alçı çıkarıldığında o eklemin hareket ettirilmesi hep zordur. Günlük hayatta herkesin yaşadığı şeyler. Bu omurga için de geçerli.
Hı hı.
Ee, ha, şu öne eğik kambur oturmalar zaten on on beş dakikadan itibaren inanılmaz zarar vermeye başlıyor. Ee, bunun haricinde e, işte yatarken yan yatmaya özen göstermek, yüzüstü sırt üstü yatmamak. Hele ki maalesef hastalarda bunu altını çizmek istiyorum. Mesela bir bel ağrısı olan bir hastaya sert yerde sırt üstü yatmak. Böyle bir şey yok. Sert yerde sırt üstü yattığınız zaman belin o eğimini yok ediyorsunuz. O bel ağrısı çok zor iyileşir. Ha, sırt üstü yatacaksanız mutlaka belinizin altını bir sıcak su torbasına bir şey sarıp koyabilirsiniz. Bir havluyu rulo haline getirebilirsiniz. Bir silindir yastık koyabilirsiniz. Belinizin altını doldurarak sırt üstü yatarsanız evet bunu çok öneriyoruz. Günde altı kere yedi kere istediğiniz kadar e, omurganızın altını yastıkla destekleyerek e, esnetebilirsiniz. Bu çok ciddi rahat ama düz yerde sırt üstü yatmak diye bir şey yok.
Peki omurga sağlığımızı sizin söylediğiniz aslında bu şeylerle, cümlelerle, notlarla kendimiz test edebiliyoruz. Ama en ufak bir ağrı olduğunda dahi doktora başvurmamızı mı öneriyorsunuz?
Şöyle e, herhangi bir e, zorlama sonrasında meydana gelen ağrılarda e, direkt hemen başvurma değil.
Hı hı.
Genelde e, tıpla ilgili durumlarda işte bir haftayı aşan ağrılar veya çok şiddetli ağrılar durumunda. Ama ağrı bacağı içeriyorsa, bacak veya kolları içeriyorsa o gibi durumlarda doktora başvurulması gerekir.
Hı hı.
Burada önemli olan şeylerden biri insanların alternatif tedavilerle ilgili kafalarının çok karışık olması.
Evet.
Burada karışıklık maalesef bizim camiamızda da var. Hekimler arasında da var. Dikkat edilmesi gereken şey şu, yani elinde çekiç olan her şeyi çivi görmemeli. Geniş bir tedavi skalasını hastaya sunmanız lazım ve bunların neyi ne kadar ne yapabileceği hakkında da e, hakim olmanız gerekiyor. Yani e, manuel tedavi uyguladığımız hasta da var, e, endoskopik tedavi uyguladığımız hasta da var, ağrı tedavileri, enjeksiyon veya benzeri tedaviler uyguladığımız hasta da var.
Hı hı.
Hepsi belim bacağım diye geliyor. Ama işte bir mikroskopik operasyon uyguladığımız da var. E, Vida gibi e, platin diye geçiyor halk arasında.
Hı hı.
Omurgayı güçlendirici uygulamalar yaptığımız hasta da var. Ama şikayetler arasında çok ciddi bir fark yok.
E, bu noktada hastaların kronik, geçmeyen, e, günlük hayat aktivitelerini, günlük iş yaşantılarını etkileyen ağrıları önemsemelerini, ağrının belden bacağa veya kollara yayıldığı zaman e, bu konuda çok dikkatli olmaları. Hele ki güç kaybı, idrar değişiklikleri, idrar tutamama gibi durumlar, bunlar olduğu takdirde hiç vakit kaybetmeden doktora başvurmaları gerektiği görüşündeyiz.
Aslında siz biraz önce birçok bilgi karışıklığı bizim sektörde de var dediniz.
Var, kesinlikle.
Bu e, arama motorları artık bir e, hastane görevi, artık bir doktor görevi görür oldu.
Evet. Evet.
E, kişiler neresi ağrırsa e, oraya yazıyorlar ve acaba nedir hastalığım? Tabii ortaya çok korkunç sonuçlar da çıkabiliyor ve korktukları için doktora da gelmek istemiyorlar.
Evet.
Bu bilgi kirliliği gerçekten e, kişilerin sağlığına e, erken kavuşmasına çok büyük bir engel e, diye düşünüyoruz. Eminim siz de katılıyorsunuzdur.
Kesinlikle.
O açıdan hiçbir şekilde kendi kendimizin doktoru olmayalım. E, mümkün olduğunca e, bir hekime başvuralım. Peki tabii ki e, bu düşünceler acaba ameliyat mı gerektirecek? İşte benim bu ağrım.
Evet.
E, doktor bana bunu önerecek mi? E, ameliyatlar riskli mi? Çünkü sonuçta omurgadan bahsediyoruz ve insanlar tabii yürüyememekten, e, yatalak kalmaktan çok korkuyor. Bunlar halk arasında en büyük korkular.
Evet.
Riskli midir omurga ameliyatları?
Şimdi şöyle, e, malum biz de kendimizle ilgili bazı tedavi durumlarında e, hep e, yayınlanmış olan yayınlara, insanların yapmış olduğu ve kendi yapmış olduğumuz e, sonuçlara, yüzdelere göre bazı şeyleri şekillendiriyoruz. Şimdi burada zaten çok olaylar değişiyor. Yani e, her şeyle ilgili mutlaka destekleyen bir tıbbi literatür var. Yani e, makaleler, yazılmış olan yazılar, yayınlar, bunların hepsinin e, kanıt değeri vardır. Kanıt değeri yüksek olan yayınlar vardır. Biz de onlara rağbet etmeye çalışıyoruz. Kanıt değeri düşük yayınlar vardır. Bunlar kişisel tecrübeye kadar inebilir. Maalesef ülkemizde bu kişisel tecrübeler çok fazla e, rağbet görüyor. Yani insanların inandırıcılığı, güven verme duygusu, e, hepimiz hasta oluyoruz. Hepimizin bir yakını oluyor ve gidip bir görüşme yapıyorsunuz ve o güven duygusunu istiyorsunuz, sahiplenilmek istiyorsunuz. Ama bazen bu güven duygusu e, farklı sonuçlar da doğurabiliyor. E, oradaki noktada biraz daha matematiksel hareket etmek lazım. E, bizim polikliniklerimizin yüzde en fazla beş veya yüzde üç civarında ameliyata gider.
Hı hı.
Yani yüz hasta görüyorsak bunun doksan beş, doksan altı, doksan yedi tanesi e, diğer alternatif tedavilere yönlendirilir.
Çok iyi bir rakam hocam.
E, ama işte sıkıntı şu ki e, risk dediniz.
Hı hı.
Şimdi riskler yüzde birin altındadır genelde. Yani yakında okuduğum e, yine bir makalede işte vefat etme riski binde üç düzeyinde. İşte enfeksiyon binde sekiz düzeyinde. Ee, burada tabii yayınlanan yazılardaki vaka sayı oranları ne kadar yüksekse, şimdi on kişiden ikisinde gördüğünüzdeki başka, yüz kişide dördünde gördüğünüzdeki oran başka.
Hı hı.
Şimdi yüz bin hastalık seriler çıkıyor ortaya. Daha toplu çalışmalar biz de uyguluyoruz. Uygulanan yerler de var. Birkaç merkez bir araya gelerek. Şimdi oranlar böyle aslında. Binde birlerin altında ama yani yüzde bir diyelim. Çünkü bunun işte daha çok yaşlı hastalarla da uğraşan bir ekibiz. yetmiş yetmiş beş yaş, seksen yaş, omurgadaki eğrilikler. E, buradaki bu risklerle ilgili ama literatüre baktığınızda işte bir makale, bir kitap, bir şey yazmak istediğiniz zaman mecbur araştırıyorsunuz. Oranlar yüzde beş yirmi beş çıkıyor mesela. Şimdi yüzde beş neresi, yüzde yirmi beş neresi? Niye? İşte e, yayınlar çok değişik. E, burada tabii amacım hani bu işin bilimsel literatür kısmını değil, bu bilimsel literatür kitaplarının hepsinin çıktığı bir hastane, bir hekim ve bir hastalarıyla yaşadığı olayın neticesi. Bunu bu şekilde görmek için.
Hı hı.
Şimdi yüzde beş ile devam eden bir merkez de var demek ki. yüzde yirmi beş ile devam eden bir merkez de var demek ki. Bu uluslararası yayınlar bunlar. Ee, burada tabii kişisel tecrübe, birazcık e, oradaki hasta bazında tedaviye odaklanma, hastaya dokunma, hastaya bir muayene etme, hastanın asıl sıkıntısı, ben bugün bile gördüğüm hastalardan biri, gezen bir hasta belim, bacağım, belim, bacağım ameliyat denmiş. E beline bakıyorsunuz, çok ufak bir fıtık bir şey var ya. Kesinlikle muayene ettiğinizde sinirle alakalı olmadığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Nereye yöneliyorsunuz? Muayene ettiğinizde sizi yöneltiyor leğen kemiği ve işte o kalça bölgesinde bazı sıkıntılara yöneltiyor. Yani oraya odaklandığınız zaman, orayla ilgili baktığınız zaman bakıyorsunuz ki orada bir sıkıntı var. Şimdi öbür türlü hasta bir elde ufak bir şeyler görünüyor, fizik tedaviye git. Fizik tedavi işte şu egzersizleri yap. Biz maalesef öyle bir döngünün için çok daha normal bir örnek vereyim. Çok şiddetli bel ağrısıyla hasta geldi. Ee, çok yakın zamanda. Çok şiddetli bir ağrısı var ama muayene ediyorsunuz, hayır, belle omurgayla ilgili bir ağrıya benzemiyor. Hasta bir sağlık yakını çalışanı ve direkt belim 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 diyor. O hastada hayır bel değil, yani muayeneniz farklı. E, film çektiriyorsunuz. Hastada e, Karın içinde bir e, kanser dokusu çıktı. İlk kez o an o şekilde çıkıyor. Sadece bel ağrısıyla gelen bir hastada. Yani burada dediğim gibi hastaya dokunmak, hastanın e, söylemiş olduğu e, şikayetlere odaklanmak ve ona göre alternatif, sürekli bir alternatif içinde olmak. Sadece beyin cerrahisi olabilirsiniz. Yani bir mide kanserini bu şekilde yakalayabiliyorsunuz. Veya bir pankreas kanserini bu şekilde yakalayabiliyorsunuz. Ee, veya bir leğen kemiği kalça kırığını sırf bel bacak ağrısıyla yakalayabiliyorsunuz. Tabii şüphelenip oraya odaklanırsanız. Ayırıcı tanı bizim için çok önemli. Tedavilerde kişiye özel tedavi çok önemli. Skolyoza çok uğraşan bir ekibiz. Genç çocuk yaşta bir hasta geldiğinde daha düzeltmeye yönelik cerrahiler yapıyoruz. Biz heykeltıraş değiliz. Hasta hayatını devam ettirsin istiyoruz. Okuluna gitsin, hayatını güzel devam ettirsin. Ama daha ileri yaşta bir hasta geldiğinde bu hastanın derdi sadece evde işini halletsin, günlük hayatını devam ettirsin. İp gibi görünmek değil. O hastada omurgayı düzeltmeye çalıştığınızda zaten sonuçlar da çok ağır oluyor. Yani eğik bir şey, yeni bir fidanı, bir ağacı düzeltmeniz, ufak bir çubuk koyarsınız yanına düz çıkar ama kırk yıllık bir çınarı düzeltmek demek o, o farklı. Çok daha ağır işler yapmanız lazım. O ağır işleri yapmamanızın bir yolu var mı? Ona kafa yormak lazım. Hastanın şikayeti sadece ufak bir yeri dar, genişletmekle, rahatlatmakla kurtarıyor mu?
Hı hı.
Ezberden gitmemek lazım yani. Ve hastalara bu alternatifi detaylı olarak anlatarak, kendi M R'ları, filmleri üzerinde anlatarak, vakıf olmalarını sağlayarak ama her şeyden önce ameliyat olsanız da olmasanız da şunlara, şunlara, şunlara dikkat etmeniz lazım fikrini vermemiz gerekiyor.
Evet, demek oluyor ki her canımız yandığında ya da omurgamızda bir sıkıntı olduğunda bu bizi e, ameliyat masasına yatırmayacak. Bu korkularımızdan vazgeçip e, en kısa zamanda yine bir doktora başvurmalıyız.
Kesinlikle.
Tabii e, ameliyat demişken burada endoskopik cerrahiden de bahsedelim dilerseniz.
Tabii.
Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi endoskopik omurga ameliyatı ülkemizde çok yer bulmuş bir şey değil ama sözel olarak çok yer bulmuş bir şey. Bunu e, maalesef e, hastalarda tabii hekimler bir arada işte kapalı ameliyat, kapalı ameliyat yapıyor musunuz? Kapalı ameliyat. Şimdi kapalı ameliyat diye bir şey yok. E, evet, kapalı iğneyle girilip yapılan, elli yıldır, yüz yıldır yapılan ama sanki ilk kez yeni yapılıyormuş gibi lanse edilen, bizim on on beş dakikamızı alan, belden enjeksiyonlar, iğne tedavileri on on beş dakikamızı alıyor en fazla. Bu müdahaleler yapılıyor, yapılmakta zaten. Yani ağızdan bir sürü ilaç yutarak yutuyorsunuz, karaciğere geçiyor, böbreğe geçiyor, bütün vücudu dolaşıyor, dolaşıyor, geldiği yer burası.
E, kırkta biri ancak buraya ancak geliyorsa geliyordur. Zaten yıkıla yıkıla geliyor. E, orası zaten bizim elimizin altında. Yani e, hastalar ama iğne ama iğne korkusu altında, ama yaptıktan sonra böyle miydi, bu kadar mıydı? Çok ince bir iğneyle girip oradaki o ızdırabı veren neresiyse onu devre dışı bırakabiliyorsunuz. Ve ağızdan yutacağı ilaçların çok daha güçlü ama sisteme yayılmayan, diğer organlara yayılmayan ilaçlarla bu işleri çözebiliyoruz. Onlara belki kapalı denilirse denilir ama endoskopik omurga cerrahisinde de mikroskopla yapılan cerrahilerde de duyuyoruz kapalı ameliyat oldum, bir geliyor arkasına bakıyorsunuz dört beş santimlik mesela kesi var. Yani burada suistimalleri de görüyoruz. Kapalı ameliyat diye bir şey yok. Endoskopik omurga ameliyatında yaklaşık yedi milimetrelik bir kesiden işte laparoskopik karında yapıldığı gibi benzer daha bizim omurgaya yönelik tabii tasarlanmış bir kameralı bir boruyla giriyorsunuz ve orada siniri sıkıştıran, ezen veya her neyse onu fıtıksa fıtık, kanal daralmasıysa kanal daralması onu alıp çıkıyorsunuz. Şimdi bunu yaptığınız takdirde e, hastada ciddi bir rahatlama sağlıyorsunuz. Ama buradaki gene önemli olan şey şu. Yani biz e, hastaya bir menü vermiyoruz. Yani hasta, hocam ben endoskopik istiyorum, ben kapalı istiyorum veya ben ameliyat hiç istemiyorum. Şimdi bu nokta biraz işte maalesef sıkıntılı. E, çünkü bu noktadan da alternatif şeyler çok türüyor. Ha, zaten ameliyat olma, ameliyat olma, zaten ameliyat oldum mu şöyle oluyor, zaten ameliyat oldum mu öyle oluyor. E, maalesef hastalarda bu sefer e, o taraflarda.
Evet.
Çok daha yeni yani üç aydır işte fizik tedavi görüyor hasta, yok diyorlar romatizma diyorlar, romatizma tedavisi görüyor hasta. E, geziyor geziyor ve en sonunda ayağım uyuştu diyor, ben iki gündür ayağımı hissetmiyorum diye bana geliyor. E, M R'ına bakıyorum, bir M R çektirin diyorum. Eski M R'ını gösteriyor. Yani işte leğen kemiği vesaire oradaki M R'larına bakıyorum ve orada görüyorum ki orada fıtık var yukarıda. Ben o leğen kemiği M R'ında bile yukarıdaki fıtığı görüyorum. Ama bu tedavilerle dolanıyor hasta. E sonrasında biz fıtık ameliyatı yapıyoruz. E ayağı döndü, toparladı. Ama bu güç kaybının kalıcı hale gelebilirdi. Şimdi şunu demek istiyorum. Çok daha büyük fıtığı olup eve gönderdiğim hasta da var ama. Çünkü güç kaybı yok hastanın.
Hı hı.
Bunun artık kriterleri var. Bence öyle, sizce böyle falan değil.
Evet, kişiden kişiye değişiyor. Evet.
Yani bir kriterleri var. Kriterlerini koyuyorsunuz. Kriterleri koyduğunuzda hasta diyorsunuz ki ameliyatsız iyileşme ihtimaliniz şu kadar. Ameliyatsız iyileşme ihtimaliniz bu kadar. Ee, hasta diyor ki işte ben o ihtimalin peşinden gitmek istiyorum. Bunu yapabiliyorsunuz ama çok ciddi güç kaybı olan hastaya böyle bir alternatif sunamıyorsunuz.
Hı hı. Tercih olamaz tabii ki.
Sizinle normal hastayla konuştuğundan farklı konuşacağım diyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü çok ciddi güç kaybınız var.
Kısa sürede herhangi bir müdahale yapmazsak bu sizde kalıcı hale gelebilir diye konuşuyorsunuz. Çok daha açık konuşuyorsunuz. Çünkü o artık e, geri dönüşsüz bir yoldasınız ve zamanlar dakika geriye sayıyor. Ama bu ne kadar? Bu da çok az. Yani normal pratiğimizde yüzde iki üç gerçek acil bel fıtığı hastası gelir. E, ameliyat ettiklerimizden bahsediyorum. Ameliyat ettiklerimizin yüzde doksan beş, doksan altı, doksan yedisi kroniktir, uzun sürelidir. O ağrı nedeniyle ameliyat edersiniz. Ama gerçek acil olmazsa olmaz hastalar yüzde iki üç civarındadır. Endoskopik omurga ameliyatında yaptığımız iş e, budur. O yüzden ama bazı ciddi dar kanal, kanal daralması hastası, fıtığının bulunduğu lokalizasyon sinirleri çok arkasına saklanmış bir bölge. Şimdi orada endoskopik omurga ameliyatı yapmak demek plastik bir çatalla bir kavanozu açmaya çalışmak gibi bir şey. Ne çataldan hayır gelir, ne kavanozdan hayır gelir. E, gereksiz hastayı da e, tehlikeye atmış olursunuz. E, orada yapılması gereken mikroskopikse mikroskop, e, vida ve diğer şeyler gerekiyorsa onlar, onları devreye sokmak gerekir. E, burada dediğim gibi hastayı iyi analiz etmek çok ama çok önemli. Yani sadece bir M R'a bakıp ha, ameliyat olmanız lazım, işte hemen olmanız lazım. Bunu, bunu en zorlandığımız iş odur. Hocam bir yakınımın filmi var, bir bakar mısınız? En zorlandığımız şey, yani filmi takıyorsunuz, bakıyorsunuz, e, büyük bir fıtık var ama ameliyatlık diyemiyorsunuz.
Hı hı.
Hastayı görmem lazım diyorsunuz.
Tabii ki.
Hocam bunu herkes ameliyat dedi. Ya dedi ama ben diyemiyorum. Yani bu şekilde olup iyileşen hastam da var. Ee, orada o noktada hastayı bu endoskopik omurga ameliyatı, ha, konfor açısından nasıl? Her iki hastada endoskopik omurga ameliyatı olan da mikroskopik omurga ameliyatı olan da ertesi gün veya aynı gün içinde kalkıp yürüyorlar. Bir günlük yatış sonunda da taburcu oluyorlar. Endoskopik omurga ameliyatının özelliği sadece kasları daha çok koruyoruz. Kasları e, içinden geçiyoruz. Kasları sıyırmıyoruz. Kemik dokularda herhangi bir tahribat yapmıyoruz. Direkt sadece giriyorsunuz, oradaki fıtığı alıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. E, böyle bir koruyucu bir e, yöntem olduğu için tercih ettiğimiz hastalar var. Ama herkese bunu yapalım öyle bir şey yok.
Anlattıklarınızdan sonra aslında doktor ve hastane seçiminin bir kez daha ne kadar önemli olduğunu da gördük. Ee, e, çünkü bu kadar e, özen gösterilmesi gereken bir konu sağlık.
Hepimiz için geçerli.
E, her sorunda e, ameliyat olmamamız, alternatifleri e, önümüze sunabileceğiniz ve tercih hakkımızın olabileceğini de sizin cevabınızla anlamış olduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, çok güzel bir konuda eminim ki çok faydalı bilgiler verdik izleyicilerimize. Tekrar görüşmek üzere, üzere diyelim hocam.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok mersi. Evet, İstanbul Okan Üniversitesi Hastanesi'nden beyin ve sinir cerrahisi uzmanı doktor öğretim üyesi Orkun Koban'la birlikte omurga hastalıklarını konuştuk. Sağlık köşemizi noktalıyoruz. Kısa bir ara.